Hukuki Haklarım programından merhaba. Bugünkü programımı evlenen kadın işçinin işten ayrılması sebebiyle yasal haklarının neler olduğuna ayırdım. 1475 sayılı İş Yasası'nın 14. maddesine göre evlenme tarihinden itibaren bir yıl içinde iş sözleşmesini fesheden kadın işçi kıdem tazminatına hak kazanır. Bu madde kadın lehine pozitif ayrımcılık olarak görülse bile bir başka bakış açısına göre de kadının yeri evidir görüşünü destekler niteliktedir. Yani kadınların çalışma hayatından uzaklaştırılması olarak da görülebilir. Peki kadın işçinin evlenmesi sebebiyle istifa etmesi halinde kıdem tazminatına hak kazanabilmesinin şartları nelerdir? Öncelikle işçi ile işveren arasında geçerli bir iş sözleşmesi olmalıdır. İşçi en az o iş yerinde bir yıl çalışmış olmalıdır. İş akdi kıdeme engel olmayacak nedenlerden ötürü ve evlenmeye bağlı olarak sona ermelidir. İş akdinin evlenme tarihinden itibaren bir yıl içinde evlenme nedeniyle sonlandırılması gerekir. Bu şartların oluşması ile evlenen kadın işçi, çalışmış olduğu her bir yıl için giydirilmiş brüt ücret üzerinden aylık maaşı tutarında kıdem tazminatına hak kazanır. Peki kadın işçi evlilik sebebiyle yapacağı istifa bildirimi ve kıdem tazminatı talebini hangi usulde yapmalıdır? İspat etmek koşulu ile bildirim sözlü veya yazılı yapılabilir. Fakat evlilik sebebiyle fesih bildirimi yaptığını ispat etmenin en sağlam yolu bildirimin noter aracılığı ile yapılmasıdır. Bildirim ekine evlilik tarihinizi belirten evlilik belgenizi eklemeniz gerekir. Peki evlilik sebebiyle işten ayrılan kadın işçi fesih bildirimi yaparken ihbar sürelerine uymak zorunda mıdır? Hayır, ihbar sürelerine uymak zorunda değildir. İhbar sürelerine uyulmadığı gerekçesiyle ihbar tazminatı ödemesi gerekmez. Peki evlilik sebebiyle işten ayrılan kadın işçi kıdem tazminatı dışında başka işçilik alacaklarını da alabilir mi? Evet, alabilir. Örneğin fazla çalışma alacağı, yıllık izin alacağı, ulusal bayram ve genel tatil alacağı gibi alacaklarını talep edebilir. Fakat evlilik sebebiyle işten ayrılan kadın işçi işsizlik maaşından faydalanamaz.
İşsizlik maaşına hak kazanabilmek için ya işverenin sizi haksız yere işten çıkarması ya da sizin kanunda evlilik dışında yazan haklı sebeple işten çıkma hallerinden birinin varlığı halinde iş akdini sonlandırmanız gerekir. Sonuç olarak işsizlik ödeneği kadının evliliği sebebiyle iş akdini sona erdirmesi halinde ödenmez. İşten evlilik sebebiyle ayrılan ve tazminatlarını alan kadın, dilerse işten çıktığı tarihten itibaren başka bir iş yerinde tekrar işe başlayabilir. Yargıtay 22. Hukuk Dairesi tarafından 2020 yılında verilen bir karara göre, evlilik nedeniyle fesih hakkını kullanan kadın işçinin ara vermeden başka bir iş yerinde işe başlaması, hatta aynı gün kamuya atanmış olması dahi kıdem tazminatı ödenmesine engel değildir. Peki işveren evlilik sebebiyle iş akdini fesheden ve kıdem tazminatını talep eden kadın işçiye tazminatını ödemezse işçi ne yapmalıdır? Dava açılmadan önce iş kanunu gereği arabuluculuk sürecini başlatmalıdır. Arabuluculuk süreci tarafların anlaşması ile sonuçlanırsa artık dava açmaya gerek yoktur. Arabuluculuk anlaşma tutanağı mahkeme hükmü niteliğindedir. Fakat arabuluculukta taraflar anlaşmazsa artık işçinin çalıştığı yer iş mahkemesine dava açılmalıdır. Davada iş akdinin evlenme sebebiyle süresinde feshedildiği deliller ile ispat edilmelidir. Peki dava açma süresi ne kadardır? İş akdinin fesih tarihinden itibaren 5 yıl içinde dava açılmalıdır. Bu süre zaman aşımı süresidir. Programımı burada bitiriyorum. Tüm işçilerin insanca yaşayabilecek şekilde emeklerinin karşılığını almaları dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.